Merhaba. Kendi uygulamalarını kendi yapan hekimlerden biri olarak bugün size biyolojik lifting, altı nokta liftingi gibi bir takım isimler verilerek yapılan uygulamayı kendi üzerimde göstereceğim. Hemen hemen her uygulamayı kendi kendime yaptığım için sizin ne hissettiğinizi, ne acılar çektiğinizi biliyorum, farkındayım. Evet, amacımız cildi güçlendirmek, nemlendirmek, biraz sıkılaştırmak ve lifting etkisi oluşturmak. İşaretlemelerimi yaptım. Altı nokta olarak standartize edilmiştir ama bu nokta sayısı bazen yedi olur, bazen sekiz olur, bazen beşe düşürürsünüz. Bu kişinin yüzünün ihtiyacına göre değişir. Şimdi önce yarısını yapacağım ve bakalım yüzümün diğer yarısıyla arasında ne kadar fark oluşmuş birlikte göreceğiz. Başlıyoruz. Uygulama alanlarındaki oluşan bir miktar yüksekliği görüyorsunuz. Ufak tefek kanamalar önemli değil. Onu tutarken işleme devam ediyorum. Üçüncü noktamızdayız şimdi. Bu alanda biraz daha yelpaze şeklinde uygulama yaptığımız da olur. Kendime de aynı şekilde yapıyorum. Evet, devam edelim. Aferin sana Hüseyin, iyi dayanıyorsun. Güzellik için işte, ne yapacaksın?
Piyasada biyolojik lifting anlamıyla adıyla pazarlanan birçok ürün var. Burada isim söylemedim size, marka belirtmedim. Birden fazla ürün bu piyasada yerini almış durumda. Evet, son noktamızı yapıyoruz. Burada biraz yelpaze şeklinde veriyorum. Kendine yapmanın tabi bazı zorlukları var. Evet, görelim mi farkı? Yapılmayan taraf, yapılan taraf. Hemen şimdi fark edilecek boyutta bir iyilik halini, sağ taraftaki liftingi görebiliyorsunuz. Ben de görüyorum. Evet, benim işim tamam. Yarısını yapacağım. Sıra sizde.